Düzce Belediyesi Çocuk Kulübü yirmi iki branşta kurs verdiği üç yüz elli öğrenci ve ana sınıfında eğitim gören minikler için dönem sonu etkinliği düzenledi. Çocuk Kulübü'nün Cumhuriyet Mahallesi Kapalı Pazar Yeri ve Sosyal Yaşam Merkezi'nde düzenlenen dönem sonu etkinliğine Belediye Başkan Yardımcıları Hüdaver Gösterişli, Doktor Cengiz Tuncer ve Sinan İnan'ın yanı sıra İl Milli Eğitim Şube Müdürü Ahmet Girgin ile Halk Eğitim Merkezi Müdürü Hüseyin Can, öğrenciler ile veliler katıldı. Robotik kodlama, fen bilimleri, matematik, değerler eğitimi, görsel sanatlar, tasarım atölyesi, İngilizce, fiziksel gelişim, karikatür, bağlama, piyano, gitar, sahne sanatları, çocuk korosu, modern dans, keman, ritim, jimnastik, bale, görsel etkinlik grubu ve mutfak atölyesi branşlarında hem eğlenen hem de öğrenen üç yüz elli çocuk ile ana sınıflarından mezun olan minikler sertifikalarını aldı. Minikler öğrendiklerini sergileme fırsatı buldukları sertifika töreninde şarkılar söyleyen minikler, bale ve jimnastik gösterileriyle de başta aileleri olmak üzere törene katılan davetlileri hayran bıraktı. Ayrıca kurs süresi boyunca öğrencilerin yaptığı el emekleri sergilenerek katılımcıların beğenisine sunuldu.
Ateş mi değil misin? Ateş mi değil misin? Ateş mi değil misin? Ne kadar çok mantar varmış ormanda. İşte bakın ne kadar çok mantar varmış.
Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli programda yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Bizim e, çocuk kulübünde şu an e, Düzce Belediyesi Aile Yaşam Merkezi'nde yirmi iki derslik bazında üç yüz elli öğrenciye ders verdik. Ana sınıfım, sınıfımızda yedi öğrenciyi mezun ettik. Birazdan onların şeylerini ve plaketlerini vereceğiz. Yalnız pandemiden dolayı öğrenci sayımız mesafe doğrultusunda mevcut sayımız genelinin yarısına düşmüştür maalesef. Ayrıca bayan spor salonumuzda altı yüz bayana faaliyet verdik. Öğrenci üç yüz elli, branş iki yirmi iki, ana sınıfı yedi, bayan spor salonu altı yüz öğrenciyle hizmetlerinde bulunuyoruz.
Etkinlik mezun olan ana sınıfı öğrencileri ve kursiyerlerin sertifikalarının verilmesiyle sona erdi.
Sinan Bey'i alalım.
Heh, tamam. Nina Hanım, teşekkür ederiz.